Selamünaleyküm canlarım. Gülperili Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere çok harikulade demir dökümde nasıl börek yapılmışım sizlere paylaşacağım. Evet canlarım, şimdi gördüğünüz gibi tavamızı güzelce çevirdim. Çevirmiş olduğum tavamın altı da pişti. Ve şu şekilde her tarafı eşit bir şekilde pişecek şekilde çevire çevire pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi harikulade oldu, çıtır çıtır. Demir dökümü herkese tavsiye ediyorum hanımlar. Evet, altı da kısık bir şekilde şöyle böreğimizi pişiriyoruz. Evet, tekrar altını üstüne getirdim. Bu şekilde de alt tarafı kızardı. Mükemmel bir şekilde her tarafı eşit bir şekilde kızarıyor. Bu arada böreğimizin bütün güzel sosuyla her şeyini güzel ayarlayarak tabii yapacaksınız bu işlemi. Yaptıktan sonra sizlere harikulade bir börek ortaya çıkarttım. Evet canlarım, gördüğünüz gibi böreğim çok güzel oldu. Şimdi bunu güzelce bir keseceğim, sizlere göstereceğim. Demir döküm tavamızda nasıl börek olur sizler de görün. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız böreğimizi. Bu börek peynirli börektir bu arada. Normal bildiğimiz klasik su böreği tarzı gibi yapıp tavamıza yerleştirdim. İnşallah sizler de yaparsınız. Evet, dilimlerimizi çıkartıyoruz. Kestik bu arada. Bütün katları tek tek sayılıyor. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Su böreğinden farkı yok. Bunu söylemek isterim ilk önce. Evet, katları da belirgin bir şekilde. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar.